Evet arkadaşlar, kolay gelsin. Bugün sizlerle DARKORBİT vuruş teknikleri artı tamirle ilgili bir video ile tamirleri buraya koyduğumuz zaman fark edecek biraz. İşte arkadaşlar tamirde birazcık fark edecek. Şimdi bu denemesini yapacağız. Artı 11 ise Spartanları Prometheus komplike de yaratık arası, yani yaratığa fazla sıksın diye yaratığa fazla sıkımını zaten geçmişler zaten 7 seviye geliştirme Prometheus'la 7 seviye geliştirmemiz de 8 seviye geliştirmesi var. İşte buna göre deneme yapacağız X1'de. Evet, şimdi haritamıza geçelim. Şu an bir konfide Prometheus takılı. Bu gemi %10 fazla sıkıyor demiştir. Artı buna ismenen bakalım bir tane yaratık bulabilirsek yaratık var mı burada? Bakalım Prometheus'ta kaç sıkıyoruz? Diğer LF3 neydi? Hiper Prizm'ın yeşil olan da başka, bunun ismini unuttum neyse. Gelişmiş LF4 diyorlar. Bir tane yaratık buldum sanki. Evet. Şu an basıyoruz. Prometheus'la sıkışlar 538, 828 geldi. Bunu kalkanı açtık. Bunda kaç vurdu? 1300 vurdu, 27 vurdu. Bir tane Prometheus'la Spartan takım 1464 vuruyor. X1. X1'de bakın X1'de 1464 gördük. Normal vuruşları 888, 420, 427'ye düşüyor. 537, 820, 537 yani yükselme olarak. Şimdi ikinci konfiye geçtim. Burada da gelişmiş LF4 var. Gelişmiş LF4 585, 471, 499, 576, 578, yani 582, 86, 605 gördü. 605 çakıyor. 605K'yı gördüm ben.
605K en yüksek. Gelişmiş Prometheus'ta da en yüksek de 880 gördü. Şeyi açtığımız zaman tabii iki katı oluyor. Yani %50'den fazla oradan oluyor. Yani maksimum şeyler 1500 965 burada Prometheus yine 100K 980K çaktı. Prometheus yani neredeyse 1000K çakabiliyor. Tek Prometheus 1000K. Güzel. Yani şimdi bakın. Burada 3905 irislere geçiyoruz. 4500. Olayı gördünüz mü? İrislere takarsanız tamir kuponu İrisler geliştirme olduğu için otomatikman 4000 <laughs> yani bir 600 şey puan fazla daha gemiyi fazla şey yapıyor. İrislerin yani buna da faydası var, bilginiz olsun. Ayrıca. Yani bunu ben de uzun zamandır bilmiyordum. Yeni şey keşfettim. Gemiye takıldığı zaman bakın 3556 tamir yaptı. Gecenin öğleden saatleri saat 3:24. Uyku tutmadı. Ben dedim böyle bir şey yapayım, belki video yapayım. İsterle tamir kuponu daha fazla. Ama tabii ilerlemek yapmanız gerekiyor. 2 slot. O yüzden yani otomatik tamirle normal günde olduğu zaman 3556, isterle o zaman 4556, yani 1000K, doğru 1000K gibi bir rakam yani fazla tamir yapıyor. Daha hızlı tamir yapıyor. Yani bu kapılarda iş görebilir aslında bu. Yani kaçış kompleksinde mesela terör kapısında mesela ya da gizli haritada orada iş görür. Gizli haritada kaçış kompleksine full kalkan yapacağın için iki tanesini çıkartırsın. Bunlara şey takarsın. Ne diyeyim? Evet, şu kaçış kompleksi olsa buraya kalkanla dizeceğine iki tane bunları takarsın. Ne kovası arkadaşlar, videoya bak, uykulu video. Neyse. Bunları taktığın zaman daha çabuk tamir olma şansın yani saniye bazında dakika bazında. Yani gizli haritada var özellikle çok şey var sinekte tamir olmadım. Artı böyle bu etkinlik kapılarında falan yani bu taktik bayağı iş görür bence yani. Kapılarda iş görür. Savaşırken de iş görür gerçekten. Yani bu taktik size yeni bir taktiktir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bu taktiği kullanmak isteyenler kullanabilir. Benden size oyunla ilgili yeni bir taktik arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar. Herkese iyi oyunlar diliyorum. Daha böyle bir şey oyun. Şuraya bak.
4 milyon eksi şeref yedim arkadaşlar botlar yüzünden. Bir de adamlar öyle ayarlamışlar, öyle ayarlamışlar ki botları, adam hasarı sıfıra indirmiş, kaçmıyor. Adamı çakıyorsun kaçsın diye normalde yani kimisi öyle ayarlıyor. Belli bir yere kadar hasar alıp kaçıyor. Arkadaş bunlar olayı iyice şey abartmışlar. Yani eksi şeref indirmek için açılan botlar var. Dikkat edin arkadaşlar, bak ben bu hataya düştüm. Arka arkaya 4 gün bir de pet açıyorlar ve tamirsiz. Yani darbe falan yok bir de. Hiçbir şey takmamışlar. Gemi oyun kasıyor. Tıkladığın zaman es yazsak tıklıyorsun, devamlı cübünün altında dolaşıyor şeyler, petler. Ondan sonra en az 7-8 tane bot var, klansız duruyor. Savaş taşımıyoruz arkadaşlar. Yani 4 milyon eksi şeref yedim. Yani 16 milyar şerefim, 16 milyon şerefim olacaktı. Şu anda 16 küsur. Hani arka arkaya 4 gün takıldı. Kafayı yedim, çıldırdım ya arkadaşlar. Sadece petten takıldığı için oldu. Oyun kasıyor. Bir de çok şey var. Oyun cübeye saldırıyor. Şimdi 7-8 tane gemi olduğu zaman cübede ister istemez cübe kasmaya başlıyor. Yani ekran kasıyor. Ondan sonra ben de SS'de takıldı. Yapacak bir şey bir XP sıkıyoruz şeyde, cübede biraz şey alalım diye. Ondan sonra roketimiz falan da bir şey kullanıyoruz. Şu 30 roket şunlardan kullanıyoruz. Eskaza pete geldi mi o petin kesilmeme şansı imkansız yani cübede. Yani kurtaramıyorsun yani. Siz bu hataya düşmeyin, dikkat edin. Bir de bunları şer edin arkadaşlar support'ta. Yani bu nedir ya? Yani botlar yüzünden kimse oyun oynayamıyor. Bir de bunların artık şey hilesine başvurdular. Yani kasan adamların hepsine şeref ediyorlar. Yani gemini kestim esasında bitti ya. Başka bir şey değil yani. Yani bu hataya düşmeyin. Bu da oyunla ilgili bir iyi bir bilgi bana göre. Çünkü ben yaşadım, bu başıma geldi. Diğer oyuncu arkadaşların başına gelmemesi için en azından burada bir video yapalım, bilgi verelim dedik. Oyunda işte böyle sakat noktaları da var işte. Yani bu oyunda en kötü yanından bir tanesi bu. Yani kasılıyorsun, kasılıyorsun. Tak sonuç eksi şeref. 4 milyon, eksi 4 milyon şeref. Yani herkese tekrardan iyi oyunlar diliyorum arkadaşlar. İnşallah bu bilgiler biraz da faydası olmuştur sizlere. Görüşmek üzere.